Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz, merhaba.
Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri tanıyarak söyleşimize başlamak istiyorum.
Ben Fatma Uğur Dağıstan, iki çocuk annesiyim. Artık altmışı deviren nesil olarak kabul ediyoruz kendimizi. Turizm sektöründe uzun yıllar çalıştım. Belki eğitim turizm alanı dışında ama meslek olarak turizm alanında çalışmanın verdiği şevkle beraber turizmi gerçekten sevdim. Yani turizm alanında çalışmak insana çok şey katıyor. Özellikle insanlara çok iç içe olmak, doğaya tanıtmak, bulunduğunuz bölgede insanlara fark yaratmak, yeni pazarlar açmak ve bunu yönetirken ve kontrol ederken bütün imkanları sizin elinizde olması ve başarınıza çok daha katkı sağlıyor. Şimdi bizim otelimiz aile oteli olarak geçiyor. Bunun konsept olarak bodrum katımızdaki alanımız mümkün olduğu kadar daha çok şantiye elemanları için onların kendi alanlarda konforları dahilinde W C'lerin ayrı olması, mutfakların ayrı olması, girişlerin arka taraftan verilmesinden ibaret.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.